Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Türk futbolunun parlayan yıldızı Arda Güler'in Macaristan maçından sonra Dominik Szoboszlai'ye verdiği sert cevabı konuşuyoruz. UEFA Uluslar Ligi play-off mücadelesinde Türkiye, Macaristan'ı 6-1'lik toplam skorla geçerken saha içinde Arda ile Szoboszlai arasında yaşanan gerginlik dikkat çekti. Szoboszlai'nin maç sonrası Arda'nın Real Madrid'deki 1088 dakikalık süresine gönderme yaparak 1088 yorumu yapması genç yıldızımızı harekete geçirdi. Arda, sosyal medyadan “Bu adam şaka gibi, seni susturmak için 6 gol yeterli değil mi?” diyerek adeta rakibine meydan okudu. Bu anlar Türk futbol severler arasında büyük yankı uyandırdı ve Arda'nın özgüvenini bir kez daha gözler önüne serdi. Gelelim maçın perde arkasına. Arda Güler sadece bu cevapla değil, sahadaki performansıyla da adından söz ettirdi. İlk yarıda Szoboszlai ile yaşadığı tartışmada sus işareti yaparak tribünleri coşturan Arda, yeteneği kadar karakteriyle de ön planda. Real Madrid'de istediği kadar süre alamasa da milli takımda gösterdiği çıkışla geleceğin yıldızı unvanını hak ettiğini kanıtlıyor. Peki, bu gerginlik Szoboszlai ile Arda arasında yeni bir rekabetin başlangıcı mı olacak? Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere.